Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Avataria oynuyoruz. Ee, Avataria oynuyoruz daha doğrusu. Ee, ilk bölüme geçtim. Böyle büyük bir like patlaması gelirse devamı gelir, yani böyle devamı da gelir. Ee, arkadaşlar e, biliyorsunuz ki e, bir iki kanalım var yani. Bize ortak, bize kendi kanalım var. Bu benim kendi kanalımda olacak zaten, izleyeceksiniz benim kanalımda izleyeceksiniz. Bir de ortak kanalımız vardı yani Mücahit'le Oyun Dünyası diye bir kanal. Ee, buradan video geliyor. Ee, bir de arkadaşlar e, büyük bir like patlaması istiyoruz. Bunun devamında gelir yani, bu bölüm bölüm olacak. Ee, psikopat senaryolarında ikisini çek, birini çektik, ikisini çektik. Üçü de gelir. Tabi. Tabi tabi. Böylelikle bu serilerimiz devam edecek. Ee, şu an şu doluyor. Bir o zamana kadar sohbet edelim. Ee, sohbet bitince de şey yaparız. Ben bir oyun durdururum. Ay oyun demişim. Videoyu bir durdururum. Dolar, ondan sonra yine açarım. Ee, arkadaşlar e, biliyorsunuz ki yine okullar tatil oldu yani on beş tatil. Herkesin inşallah karnesi iyidir ve herkes takdir teşekkür almıştır. İnşallah. Ee, yorumlarda yazabilirsiniz yani. Mesela yani ben şu sınıfa gidiyorum. Takdir aldım. Ortalama şu. Öyle yazabilirsiniz. Ben de okurum yani, çok iyi olur. <clears throat> Güzel olur yani, okurum. Başarınızı görmüş olurum. Ee, beyler. Ben istiyorsanız söyleyeyim. Ee, beyler ben beşinci sınıfa gidiyorum. Ortalamam seksen altı, biliyorum yani pek de güzel değil ama yani idare eder yani. Takdir aldım. Ortalama seksen altı yani. Öyle siz de yazarsanız çok sevinirim yani. Okurum yani, eğlenceli olur. Ee, inşallah da böyle de devam ederim. İnşallah herkes iyi bir yeri kazanmış olur. Ee, arkadaşlar on beş tatil yani e, videolar daha çok gelmeye başlar artık on beş tatilde. Ee, şöyle bir şey var. Hmm, tabii ki de yani bu on beş tatil su gibi akıp geçecek. Arkadaşlar e, zaman çok çabuk geçiyor yani. O e, sanki yani bir sene gitti yani. Sanki su gibi geçip gitti yani. Yani buna çok hızlı, çok hızlı zamanla geçiyor. Ee, tabii okullar başlayacak. O zaman videolar azalacak ama ben elimden gelene kadar videolar çekeceğim. Bir de arkadaşlar yani iki kanalım var yani. Yani iki kanalım deyince yani kendi kanalım var, bir de ortak kanalım var Mücahit'le. Hangisine video atacağımı bilmiyorum yani.
Ee, hangisine video atacağımı bilmiyorum. Yani ikisini de atmak zorunda kalıyorum. Ee, ikisine de aynı videoyu atınca bence kötü olur diye düşünüyorum. Ee, ondan kendi kanalım ve bir de ortak kanalımız Oyun Dünyası için iki video çekiyorum. Yani bu iki videoda tabii çok yoruluyorum. Yani e, öyle oluyor yani. Çok yani bu bunu çok kolay bir şey sanmayın. Kesinlikle sanmayın. Ee, çok zor bir şey yani ya. Vallahi çok zor bir şey. Gerçekten çok zor bir şey. Ee, siz bunu kolay sanmayın yani. Zaten video çeken arkadaşlarımız biliyordur. Bunu. Ha bir de arkadaşlar ee, şu video çekerken mouse görükmüyor yani mouse çubuğu. Onu bir söylerseniz. Bandicam'la çekiyorum. Bandicam. Bandicam diye yazıyor. Bandicam'la çekiyorum. Ee, iş şey yaparsanız onunla nereden bu ee, hani mouse'un şeyi mouse'dan böyle çekiyorum ya mesela. O görükmüyor beyler. Ee, onu şey yaparsanız söylerseniz nereden ayarlayacağımızı ayarlayacağımı çok memnun olurum. Yani ben doksan iki olmuş. Bekleyelim. Ee, işte çok zor oluyor yani benim için. Hiç fena değil. Ha bir de arkadaşlar e, dün müydü? Evet arkadaşlar dün F on dört nasıl indirilir geldi Oyun Dünyamız kanalında. Buna da bakabilirsiniz. Oyun Dünyamız kanalımızda, Oyun Dünyası kanalımızda F on dört nasıl indirilir geldi. Bunu söylemek istiyorum. Hadi be, doksan üç olmuş. doksan üç, doksan. Ben bir, arkadaşlar ben bir durdurayım, sonra yine açarım. Bye. Bye bye. Bye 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 bye. Evet beyler. Şimdi oyna diyoruz. <clears throat> Kapatıyoruz. Alıyoruz. Yani bu siz bunları yapmak zorunda kapatsa basın. Bu hediye geliyor yani günlük olarak hediye. Bir de bu doluyor. Bu ne ya? Bu ne ya?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Neyse. Hayır. Beyler bu arada bir Google Trust duyurusu yapmak istiyorum. Arkadaşlar takım da herkes gitti. Çok kötü takım oldu. Ben de gidemiyorum yani bu sezon içerisinde. İnşallah gideceğim. Menajerliği de bıraktım ama o takım çok kötü ya. Vallahi çok kötü. İğrenç lan. <laughs> Çok kötü oldu beyler. Ben de başkasının menajerliği yaptım. Çok, çok kötü takım yani. Ee, bu arada şey, kaleci yaptım. Kendi mevkimi. Kalecimiz yoktu ama o ibne adam beni kaleye sokmuyor. Bu arada yeni girerim. Bilgisayarım çözdü. <laughs> Ondan sonra mesela onun biraz yerlere gidiyoruz. Hangi nereye gidelim? Kulüp kötü, park kötü, ya park güzel yani. Meydan dahi en sevdiğim yerlerden birisi meydan. Meydana gidelim. Oturalım. Bir meydana gidip ne yapalım? Hapır cupur hapır cupur konuşalım. Aa, çok güzel konuşalım. Selam diyeyim. Selam. Selam. Anam gitti la. Ha gitti la. Söyledim bari. Selam. Bir tavuk alalım. Alalım. Hapur cupur. Şu an. Sen buraya gelecek kardeşim yani ben ne uğraşacağım? Okey. Hapur cupur hapur yiyelim. Uçaksa bir tavuk alalım. Ay pardon. Pazara gidelim. Bir tavuk alalım. Bir tavuk alıp ne yapalım? Hapur capur hapur capur yiyelim.
Bir tavuk alalım, bir tavuk alıp ne yapalım? Hapır şıpır hapır şıpır yiyelim. Aha. Bir terbiyesiz. Nasıl? Sen bu dinleme. Bir tavuk alalım, bir tavuk alalım, bir tavuk alıp ne yapalım? Hapır şıpır hapır şıpır. Mesela böyle. La hiç şey dedim. Sev diyor. Ama sevgi de onu koyuyor. Ya bakalım olsa olmayacağım da yani. Bu on altı level. Bu on iki level. Bu on iki level. Emirhan. Azra. Efendim. Ha Azra. Azra nerede? Azra. Bu ama bu. Bu Azra. Ay bu da Azra. Bu Azra mı? Talha var amına. Azra neymiş? Azra neymiş la? La Azra neymiş la? Aslında niye tam Azra neymiş? Nasıl sıçarım valla. Bu on bir level. Bu. Bu ışığın on level. Bu on iki level. Yani bunların hiçbir şey yok ki. Bu olabilir mi ki yani? on altı level. Aa bu on yedi level diyor. Eee üstüm enerji benim üstüm enerji. Bu ne? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Hii! Bıraklatıldı. Diyorum ya. Mor ya. <laughs> Şimdi sanki ben de onu çok beğendim. Tipine sıçtım.
Ne ya? Ben böyle yani ben ee, bir de arkadaşlar e, bir tane oynuyorum Avataria. Bir tane kız geliyor. Diyor ki gel gerçekte söyle. La bir siktir git dedim. Yaş kaç? La bir siktir git dedim. At kaç? At kaç dedim lan. Adım ne? La bir siktir git dedim. Kork, korkup böyle taktı. Sonra ben de başka bir yere gittim. Lan bakın çok şanslıyım. Ana! Lan şu karı gibi lan. Arda. Ana! Siyah dudak yaptırmış. Ay, iğrenç. Pe Allah belanı versin. Tamam, pe Allah. Sen böyle siyah dudak yapmışsın ya. O maske ama yani. Anlatabiliyor muyum ya? O maske. Maskemi aldım. Papucuğuma taktım. O bak T V. Çıkarsam mı şu maskeyi? Evet, çıkardım. Ee, arkadaşlar ben bu maskeyi aldım yani. Duvarlarda oluyor. Bu maskeyi nereden alıyorsun derseniz ben bu maskeyi Cadılar Bayramı. Cadılar Bayramı'nda alabiliyorsunuz bunu. Normalde böyle ama bizim dudağım kırmızı amına. <coughs> Tamam da bir de yakışmış. Ya. Bilmiyorum. Kıyafetim yok, ben erkeğim. Benim çok erkek bir çocukum. Mesela küpem var, saatim var yani. Aksesuarlar gelelim istiyorsanız. Bakın şu şapka bana çok aşık. Ben bir eve gideyim. Ben, aynen, ben eve gideyim. Burası çok kalabalık. Ben eve gerçekten gideyim yani. Burası çok kalabalık olmaya başlıyor. Benim böyle ben tamam kardeşim. Zaten tamam sen yapamıyorum ya. Tamam tamam. Ahmet ben yapın. Ben bu video çekecek hatta yani. Bunu kalkla. Ee, bir aksesuarlarına bak. Aksesuarlar. Bak. Şu şarkı bana çok yakışıyor. Ama bilmiyorum. Şu hiç yakışmıyor. Hele şu iğrenç oluyor. Şu gözlük çok yakışıyor. Şu gözlük yakışıyor derseniz çok kötü yakışıyor. Güzel. Bu atkı biliyorsanız böyle öyle. Görüyorum. Şu kulüp bunu giyiyorum. Resmi bunu giyiyorum. Maya bunu giyiyorum. İç çamaşırını giyiyorum. Gündelik bunu giyiyorum. Gündelikte şapkamı takarım kardeşim ben. Kitaptan güzel güzel.
Allah belanı versin. Ya. Kastığı için yani gerçekten böyle olmuyor ya. Videoda hep böyle oluyor. Hep videoda kasıyor. Ben ne kötü bir bir de kasıyor böyle. Buna bak. Bak bu koyu gözlük çok kötü. Kötü kötü yani. Neydi şu altın çerçeveli gözlük. Yani. Ne şu çok kötü. İğrenç lan bu. Bu da çok iğrenç. Bir de şu var içine geliyor. Bu da çok iğrenç. Ee, saat güzel yani. Şu maske de güzel. Bir de peki maskeyi çıkarayım. Kaydedeyim. Vay! Of yiyeceğim. Ben şunları değiştireyim videoyu bu arada çekeyim. <gasps> Allah belanı versin. Ya böyle. Hadi be. Böyle bile yapıyorum. Yapma. Yok yok vallahi. Hmm. Pazara gidelim. Bir tavuk alalım. Şu kıyafeti de değiştireyim. Ben videoyu bitireceğim. Hadi la, hadi la. Hadi la. Oğlum ben seni mi bekleyeceğim ya? Bu nedir ya? Ya bu nedir ya? Milleti kandırıyorsun. Lan. Neyse beyler görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.